Herkese merhaba arkadaşlar. Şimdi sizinle bir Minecraft Pocket Edition Survival Games bölüm on sekiz. Evet. on sekiz. Yanlış duymadınız. on sekiz. yirminci bölümümüze yaklaştık arkadaşlar. Gece şu an. Arkadaşlar daha dün demiştim. Ee, video gelmeyecek demiştim. Anneanneme gideceğiz demiştim. Akşam gidecekmişiz. Bundan dolayı videoyu geç başlayacağız. Türk birisi mi gördüm ben? Ben. Görürüz, oyunla görürüz. Bir. Şunu giyelim. Şuradaki chestlere gideceğim. Hop. Hop. Allah. Ya. Ben daha şekilim. Adamla güzellik kapışması yapıyoruz ya. Ben daha güzelim, sen daha güzelsin. Arkadaşlar bir şey bulamıyoruz. Şuradaki chest'e bakalım. Bu boşaltmış. Şuraya bakalım. Bunlar şurada var. Bunlar. Chest'ler yenilenecek. Şuraya bakalım. Yine boşaltmamışlar burayı da. Bunun chest'imizi de aldık arkadaşlar. Bu arada şöyle çıkalım. Evet, beş, dört hadi. Daha evet. Refills oldu. Ne alacağım? Alacağım. Evet. Okey. Tahta kılıç. Hiç olmamaktan iyidir. Hadi bakalım. Orada demir patlolu bu. O demir patlolu bu. Liza gel buraya kardeşim. Ege. Evet, Egerg. Şurada tahta balta var, hemen onu alayım. Hay taş balta. Şuraya bakalım. Lan. Yiyorsa varsa tek tek gelin lan.
Yiyorsa tek tek gelin lan. İnşallah gider bebeler. Abi. Ay. Hah. Bebeler. Tek tek gelmiyor. Bir daha girelim. Oba. Böyle bir arkadaşlar bir dakika. Aa. Lucas Game. Hmm. Mod. Sercan. Evet arkadaşlar. Abi boşaltmışlar. Sercan. Ben buradayım. Gel. Oğlum öleceğiz la, öleceğiz öleceğiz. Burada para piç bulacağız, gel. Götüre Fields bekleyeceğiz. Arkadaşlar burada şarjım on beş kaldı. Ben seni kurtarırım birader. Ya. Git lan. Git lan. Git lan buradan. Git lan. Pardon. Abi tüm chestler bomboş. Aha.
Hadi o zincir kafayı da o alsın. Git lan. Bir de hala bana bakıyor ha. Ben buldum zaten kendimi kardeşim alsan. Lan! Gelin lan buraya. Sercan! Sen kim oğlum? Kim oluyorsun oğlum? Sercan'a sen kim oluyorsun oğlum karışıyor? Geri zekalısı. Ye ye. Ye kurtaracağım ben seni. Ye ye. Al. Bak. Al. Evet arkadaşlar. İntikamın bedeli büyüktür. İntikamın bedeli büyüktür arkadaşlar. Bırak lan Sercan'ı, bırakın lan. Gücünüz ona mı yetiyor oğlum? Bırak lan. Bırakın lan çocuğu. Arkadaşlar siz de gördünüz, arkadaşınız için bu kadar fedakarlıklar yapabiliyorsunuz yani. Bazı kişiler yapabiliyor. O da ben. Hop. Çat. Gelin oğlum siz. Sen hayırdır Arina? Vay, sen neyin kafası yaşıyorsun oğlum? Ya. Sen de mi geliyorsun lan? Huh. Lan! Git lan. Git lan buradan. Git lan buradan. Git lan. Bırak bırak kardeşim. Git lan buradan. Terbiyesiz herifler. Çık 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 çık. Bırak bana. O da bende. Çık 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 çık. Niye geliyorsun lan buraya? Malı. Evet, birazcık item boşaltalım.
Oo, iki diye var. Şimdi arkadaşlar dokuz dakika olmuş. Bu el, bu el bizim. Evet. Bu el bizim arkadaşlar. Bu el bizim. Ben bunu size bildireyim en iyisi. Abi bana da bir bak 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 bak. Gerisi geliyor. Ege. Ay Ege değilmiş. Selamun aleyküm. İndiririm oğlum hepinizi. Sökmezsin oğlum bana diye kılıç niye kılıçlı. Gelmeyin lan bana. Gelmeyin lan kılıçlı mıya kılıçlı. Havalara girmeyin. Ya. Havalara gir olur oğlum. Evet arkadaşlar, tam da deathmatch başlayacak. beş, dört, üç, iki, bir başladı. Şimdi. Dur bir dakika. Şu elime yayımı alayım da oğlum. Ne olur ne olmaz. Evet, Sercan orada. Evet, evet. Müthiş. Aman Allah'ım. Evet, indireceğim. Prom. Oğlum. Gel lan buraya. Gel oğlum. Pardon. Gel lan. Oo. Aa, Prom bana vuruyor. Aman Allah'ım. Öldüreyim mi lan seni? Ha? Sökmez oğlum lan. Ne vuruyorsun oğlum bana? Sana bir gün dayak yiyeceksin olacak ya. Evet arkadaşlar. O zaman <laughs> şu full set olduk bir kere, o garanti. Lan. Yok yok kardeş, bende var, bende var, bende. O zaman başka e, fazla varsa at. Tamam. Ah. Ama gelmiyor kardeş. Özür. Kim kaldık? Sercan. Evet. Oo yeah. Arkadaşlar müthiş geçti bu elde. sekiz diyamız var. Neyse kapışalım diyeyim. Neyse kapışalım. Evet. Video uzamasın. K N L ismi. Evet arkadaşlar, savaşa başlıyoruz. bir, iki, üç. Yendik arkadaşlar. Neyse, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Sizi seviyorum. Hoşça kalın.